Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, AK Parti Genel Merkezi'nde temizlik işçisi ve çaycı olarak görev yapan Mesut T. ile Nazif Ç. hakkında üç kişiyi yakınlarını işe sokma vaadiyle yüz üç bin lira dolandırdıkları iddiasıyla dava açtı. Ankara Başsavcılığınca hazırlanan iddianameye göre, mühendislik konusunda danışmanlık hizmeti veren bir firmanın sahibi olan A İ B, iki bin on dokuz yılında, özel bir firma bünyesinde AK Parti Genel Merkezi'nde temizlik işçisi ve çaycı olarak çalışan Mesut T ile tanıştı. Mesut T, kendisinin AK Parti Genel Merkezi'nde çalışması nedeniyle yakınlarını kamu kurumlarında işe sokabileceğini söyleyerek, A İ B'den gerekli belgeleri hazırlayıp on bin lira para getirmesini istedi. T yirmi dört'ten Asuman Aranca'nın haberine göre bu süreçte A İ B'nin işyerine giderek ortağı F Ç ile de tanışan Mesut T, AK Parti Genel Merkezi'nde çaycılık yaptığını söyleyip aynı vaatlerle bu kişiden de para talep etti. Mesut T, bu şekilde A İ B'den otuz üç bin, ortağı F Ç'den de altmış bin lira para aldı. Mesut T ayrıca, A İ B'nin kayınbabasıyla arkadaş olan ve oğluna iş arayan İ K'dan da benzer vaatle on bin lira aldı. Üç kişiyi toplam yüz üç bin lira dolandıran Mesut T, vaadini yerine getirmeyince dolandırıldığını anlayan mağdurlar savcılığa başvurdu. Şikayet üzerine başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alınan Mesut T, savcılıktaki ifadesinde banka hesap hareketleriyle de ortaya çıkan paraları aldığını kabul etti. Şikayetçilerin, kendisinden çocukları ve akrabalarını işe sokmasını istediklerini söyleyen Mesut T, kendisine gönderilen paraların borç olduğunu iddia etti. Savcılık iddianamesinde, Mesut T'nin suçunu kaçamaklı olarak kabul ettiği belirtilerek, nitelikli dolandırıcılık suçundan on yıla kadar hapsi istendi. İddianamede ayrıca, Mesut T ile beraber AK Parti Genel Merkezi'nde çalışan ve mağdurlardan birinin hesabına gönderdiği sekiz bin lirayı alarak Mesut Y'ye verdiği belirlenen Nazif Ç'nin de, nitelikli dolandırıcılık suçuna yardım suçundan beş yıl hapse mahkum edilmesi talep edildi. İddianame Ankara üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Öte yandan Mesut T, hakkında daha önce de benzer suçları işlediği gerekçesiyle davalar açıldığı öğrenildi. Ankara Başsavcılığı, daha önce de lüks araç içerisinde kokain kullanırken çekilen fotoğrafları ortaya çıkan ve kokain değil pudra şekeriydi savunması yapan AK Parti Genel Merkezi eski çalışanı Kürşat Ayvatoğlu hakkında yirmi yıla kadar hapis istemiyle dava açmıştı.